Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan bomba haber. İtalya'nın en romantik yerinde aldığı evlilik teklifi sosyal medyayı salladı. Sevgilisi Ata Ayyıldız'dan gelen sürpriz teklif bir anda gündemin en çok konuşulanı oldu. İşte tüm detaylar. Öncelikle kısaca hatırlayalım. Sıla Türkoğlu, Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Doğa karakteriyle milyonlarca izleyicinin kalbini kazandı. Yetenekli oyunculuğu ve doğal güzelliğiyle kısa sürede Türk televizyonunun parlayan yıldızlarından biri haline geldi. Ama asıl bomba haber şimdi geliyor. Sıla Türkoğlu, özel hayatında yaşadığı büyük mutlulukla gündeme geldi. Bir süredir birlikte olduğu iş insanı Ata Ayyıldız'dan evlilik teklifi aldı. Peki bu teklif nasıl gerçekleşti? İtalya'nın en romantik destinasyonlarından biri olan Como Gölü'nde, özel olarak hazırlanan bir teknede gerçekleşen organizasyon tam bir masala dönüştü. Çiftin önce Milano'ya, ardından Como Gölü'ne uzanan tatil programının aslında bu özel teklif için planlandığı ortaya çıktı. Göl manzarasında çiçeklerle süslenen teknede gerçekleşen sürpriz an, gerçekten de unutulmaz bir anıya dönüştü. Türkoğlu'nun teklife verdiği evet yanıtı, çiftin yeni hayatına adım attığının işareti oldu. Bu romantik anın ardından Sıla Türkoğlu, sosyal medya hesaplarından sessizliğini bozdu. Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflarda taktığı nişan yüzüğü ve aldığı çiçek buketi, takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Paylaşım kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranları, sevilen oyuncunun mutluluğunu paylaşarak tebrik mesajları yağdırdı. Nihayet, yorumları sosyal medyayı sardı. Sıla Türkoğlu ve Ata Ayyıldız çifti, bugüne kadar ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih etmişti. Özel hayatlarını medyadan saklayan çift, bu anlamlı adımla birlikte ilk kez bu kadar açık bir paylaşımda bulundu. Sıla Türkoğlu evleniyor mu, kiminle sorusu da artık yanıtını bulmuş oldu. Ata Ayyıldız ile yaşadığı bu aşk hikayesi artık resmi hale geldi. Kaynaklardan gelen bilgilere göre, Türkoğlu'nun Ayyıldız ile evlilik hazırlıklarına başladığı tahmin ediliyor. Çiftin düğün tarihi henüz belli değil, ancak bu romantik teklifin ardından hazırlıkların hızlanacağı öngörülüyor. Sıla Türkoğlu'na ve Ata Ayyıldız'a mutluluklar dileriz. Siz bu romantik hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın.